Bu topraklar da bu bölgeden bulundu.
Tamam, kırılmadı.
Bu karışımın içinden alçıyı çıkardım.
yüz metrekarelik bir ev yapılacak. Şu kadar şundan, bu kadar bundan.
Bu olumsuz bir örnek. Ne kadar süre sonra kullanılır deniliyor. Bir yapıdan hiçbir zaman daha yüksek bir maliyeti yok.
Evet, merhabalar. Bütün videolarımda konusu ne olursa olsun ilk önce rahatlamanızı istiyorum. Benim videolarıma çarpmış bile olabilirsiniz. İlk önce böyle rahatlamanızı, durmanızı, sakinleşmenizi istiyorum. Yaklaşık üç ay falan oldu. Hemen buranın yakınlarında eskiden çok meşhur olan, şu anda yavaş yavaş tekrardan gündeme gelen, hani işte kerpiç ev, toprak ev konusu var ya, sıkıştırılmış toprak konusuyla ilgili bir video çekmiştik. Bu işin uzmanı olan Erkan Alışan bunu size anlatmıştı. Aynı zamanda hikayesi de vardı videonun içinde. Açıklama kısmına bırakırım. O ayrı. Burası Muğla'nın Köyceğiz ilçesi. Tekrar o videonun içinden sarkanlarla merak ettiklerimizle ilgili böyle teknik bir video olacak ama nerede olduğumuzu göstereyim dedim. Muğla Fethiye yolu Köyceğiz Toparlar bölgesindeyiz. İleri doğru gittiğimizde Dövüşbelen bölgesi. Şöyle kamerayı çevirdiğimizde bizim sürekli uğrak yerlerimizden bir tanesi. Örnek olduğu için de bu duvarlar eşliğinde sıkıştırılmış toprakla yapıldı. Konuyu anlatmaya çalışacağız. Şöyle içeri doğru girelim. Arka taraf böyle ormanlık alan. Zaman zaman Facebook'ta da grubu olan, haberi olmayanlar için söylüyorum. Ege Dayanışma grubumuz var. Toplantılarımızı yaptığımız yer. Kapalı alanı da var. Kışın da buraya gelebiliyorsunuz. Yazın da gelebiliyorsunuz. Güzel insanların işlettiği bir yer burası. Belki bir ev yapma aşamanız olabilir. Bahçenize ufak bir şey yapmak istiyor olabilirsiniz. Bu anlamda size bir fikir olabilecek bir durum. Videomuz başlıyor.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar.
Bu arada abi ne kadar güzel elbisen var. Yani çatamadan duramadım. Altına ne yazsan gider yani. Hani garibanlıktan mı, bunları mı buldun, toparladın?
Bu rahat oluyor, doğal. Bir de e, çok renkli bir duvar çekeceğiz. Onun yanında sönük kalmayayım istedim.
Güzel, gayet iyisin abi.
<laughs> Duvarın yanında sönük kalmayalım diye renkli giyindim.
Evet.
E, günlük yaşamda bu, bu şekilde bahçede o ta, e, bizim e, arazinin olduğu yerde böyle takılıyoruz.
Aslında anlattığı çok anlam vardı abi. Yani hani çok önemli değil elbise. Yani elbise önemli değil. Şuralar önemli.
Elbise sadece örtünmek için giyiyoruz.
Yani aynen öyle. Evet, Erkan abiyle beraberiz. O videodan sonra herkesin çok merak ettiği sorular oluyor. Bir şeyi çok iyi anlatsak da abi gene böyle bir insanların merak ettiği şeyler olabiliyor. Böyle yemek tarifi verir gibi anlatalım. O videodan sonra bir tane mesaj vardı abi, aklımda kalmış. Demiş ki ya bu adamı bulalım. Bu adamın nasıl yaşı atmış? Kanını emelim, sonsuz huzura kavuşalım falan diye bir mesaj var abi.
Gördüm onu.
<laughs> Gördün mü?
Gördüm, evet. E, güzel e, mesajlar vardı, güzel yorumlar var. Tabii bazen böyle olumsuz yorumlar var. Onları da konuyla ilgisi pek olmayan arkadaşlar diye düşünüyorum.
Evet.
E, olabilir.
Olabilir.
Onlar, onlar da olacak tabii ki yani. Ama konuyu biraz araştırırlarsa, ilgilendirirlerse onlar da bu konu hakkında bilgilenmiş olurlar yani. Evet.
Şimdi hiç böyle bilmeyeni anlatır gibi abi. Burada bir duvar var. Bu toprağı nasıl bulduğumuzdan başlayarak bu işin her şeyini anlatalım.
Şimdi bu toprak gördüğünüz gibi çeşit farklı renkler. Hepsi toprağın kendi rengidir. İlave bir renk katılmıyor. Bunların her birinin karışım oranı da farklı aslında. Bu topraklar da bu bölgeden bulundu. Bu e, dört beş arkadaşımız burada eğitim alarak yaptılar bu duvarları. Onların da isimlerini ilerleyen safhalarda zikrederiz. Buradaki bunu bu şekilde anlatmamın nedeni de ilk defa yapan arkadaşlar böyle bir sonuç alabiliyorlar.
Evet.
Böyle bir sonuç alınabiliyor yani.
Şunu merak edebilirler hemen. Rengarenk toprak var. Bu topraklar böyle herkes ulaşabildiği bir yerde mi?
Doğal yapılarda bizim şeydir, en yakın bölgeden malzeme kullanmak. Yani civardaki en yakın malzemeyi kullanmak. Burada da yaklaşık üç kilometre civardan toplanmış topraklar bunlar. üç kilometre, dört kilometre civarında çevreden arkadaşlarımızın bulduğu topraklar.
Herkes kafasına göre bir yeri kazıp alabiliyor mu?
Ya onlara ben daha önce toprağın şeylerini gösterdim, numunelerini. Bu soruyu şöyle değerlendirebiliriz. Büyük çapta iş yapacağınız zaman herkes kafasına göre bir yeri kazanmıyor.
Evet.
Kendi araziniz varsa oradan bir buçuk metreye kadar kullanabilirsiniz toprağı. Bir buçuk metrenin altına indiğiniz zaman maden ruhsatı olduğunu söylediler ilçe tarımdan.
Evet.
Ama bir, bir buçuk metreye kadar toprak kullanılabiliyor. Temelden çıkan toprağı kullanabilirsiniz. Harfiyat toprağı kullanabilirsiniz. Ya da e, civardan e, az miktarda to, e, toprak aldığınız zaman kimse bir şey demiyor ama kamyon bazında olmaz. Kamyon bazında ihtiyaç varsa bunun her bölgede e, satan, toprak satan e, yerler var. Bu taş kırma tesisleri var. Orada bu topraklar elek altından çıkıyor.
Evet. Bu arada daha iyi anlayabilmeniz için önceki videoyu üzerine basarak söylüyorum, izlemeniz lazım. Belki başka bir yerde de izlemiş olabilirsiniz ama bunu iyi anlayabilmeniz için ilk o videoyu izleyip sonra buraya gelirseniz daha iyi anlarsınız. Her türlü yapı yapılabiliyor.
Yapılabiliyor.
Şimdi bir yemek tarifi verir gibi toprağın nasıl ulaşabileceğini anlattık abi. Bu yapı ve ev yaptığımızda ne koyuyoruz içine?
Şimdi bu şöyle, bunun Türkiye'de ve dünyada farklı reçeteleri var. Zaten bir önceki videoda da bir takım eleştiriler var demiştim ya.
Alker tekniğiyle ilgili.
Alker tekniğiyle ilgili gibi veya çimento var mı? Bizim karışımımızda sadece kireç var. Kireç var, e, sıfır on beş taş tozu var ve kirli toprağımız var. Bu kirli toprağın oranına göre biz o sıfır on beş kırma taş tozunu belli bir oranda karıştırıyoruz. Toprağın kıvamını uygun hale getiriyoruz. Nemlendirdikten sonra mercimek köftesi gibi yapıp bel hizasından yere bırakmak.
Bunu yapabilir miyiz? Şu an burada var mı? Biraz?
Bunu evet, içeride bir toprak örneğimiz var.
Yapalım abi.
Yapalım.
Yapalım.
Evet, bulduğumuz toprağı deneyeceğiz şimdi. Gerçi biz emindik ama şöyle bir sulandır bakayım abi.
Tabii bunda da biraz eleme yapmak gerekecek.
Tabii bu kireç katılmamış hali. Oo, bunun kil oranı çok iyi ya. Şuna baksana.
Böyle ne güzel tavus kuşlarının olduğu yerde video çekiyoruz abi ya.
Evet.
Ormanın içindeyiz.
E, elimizde de örnek bir toprağımız var.
Evet.
Bu sorulardan bazılarını karşılar. Bunu e, kendi bahçesinden, Muğla'nın bir ilçesinden bir arkadaşımız getirdi. Abi ben bu topraktan başarılı olabilir miyim, sonuç alabilir miyim dedi. Biz bu toprağa testini yaptık. Sonuç alabileceğini söyledik. Şimdi buradaki test şöyledir. Bu toprağı gördüğünüz gibi elimizde mercimek köftesi gibi sıkıştırıyoruz bunu.
Evet.
E, tabii e, ilk etapta kil oranını falan iyi anlamak gerekiyor. Ondan sonra bunu e, test olarak bel seviyesinden bıraktığımızda iki veya üç parçaya kadar bölünürse sorun yok. Daha fazla bölündüğü zaman bu toprak sonuç vermez. Biz şimdi deneyeceğiz.
Bu kadar basit mi abi ya?
Bu kadar aslında basit. Tecrübe kazanırsanız basit ama hiç bilmediğiniz zaman bu kadar basit değil. Şimdi gördüğünüz gibi bir mercimek köftesi gibi yaptık. Şöyle bel seviyesinden bırakıyorum.
Tamam, kırılmadı.
Kırılmadı. Bu topraktan sonuç alınır. Daha yüksekten bırakabiliriz. Böyle e, ufak tefek kırılmalar olabilir. Bu toprak o duvardaki sonucu verir.
Bunu kim belirledi abi, bu test?
Ya bu tecrübeyle e, şey, bunun bir standardı yok. Daha önce e, bazı arkadaşlarımız kavanoz testi falan var bu işin. Evet. Kavanozun içine bu toprağı koyup çalkalayıp sallıyor.
Sallıyor.
Ondan sonra bir süre çökeltiye bırakıyor. Altındaki agregayla üstündeki kil oranına bakıp olumlu olup olmayacağına bakıyor. Ama o sonuç tam e, net bir e, sonuç vermiyor o e, şey.
Peki sen hemen bizim burada yakınlarımızda Yılmaz Erdoğan'ın yeri var, çiftliği var. Orada sıkıntı olmuştu, işte yapamamışlardı. Yine buna benzer işleri yapan birileri. Sen aldın, orayı tekrar yaptın, güzel hale getirdin. Hatta yıktığını söylemiştin.
Evet.
Orada yanlış olan şey neydi mesela?
Orada yanlış olan şey öncelikle toprağın kil oranıydı.
Neden olmaz?
Toprağın kil oranı uygun değildi. Bir de e, orada farklı bir formülle başlanmış oraya. Alkerle başlanmış.
Hı hı.
Biz onu daha sonra alkerin e, oranlarını değiştirerek sıkıştırma toprağa dönüştürdük.
Buna.
Evet, bu, bu sisteme dönüştürdük. Bunun da nedeni şöyle, ben kendi malzeme deneyimi ve geçmiş deneyimlerimden dolayı içindeki karışım taş tozu sıfır on beş taş tozuyla karıştırdığımda daha sağlam bir sonuç alacağımı düşünerek bu karışımın içinden alçıyı çıkardım.
Mesela bir yüz metrekarelik bir ev yapılacak. Şu kadar şundan, bu kadar bundan.
Ben bunu kendim şantiyelerde uygularken de el arabasıyla oranlıyoruz, karışımlar yapıyoruz. Biraz daha büyük bir çap olursa bu sefer cisibinin kovasıyla. Mesela biz taş tozu dediğimizde dörtte bir oranda kırma taş tozu koyuyoruz. Dört el arabası toprak, bir el arabası taş tozu, bir el arabasına yakında kireç koyuyoruz. Karışım bu aslında. Yani dörtte bir oranında taş tozu koyuyoruz. Beşte bir oranında da kireç koyuyoruz. Yani yüzde yirmi, yüzde on beş, yüzde yirmi arasında kireç koyuyoruz.
Seninki bu.
Benim karışımım bu.
Şimdi abi ee, bak şöyle bir gelir misin abi? Şöyle karşıdan şimdi şuna bakıyorum abi. Beton evde bir su basmanı, bir zeminle olan bir ilişkisi falan var ya, su basmanı yapılıyor vesaire. Çünkü mesela depreme dayanıklılığı var. Şimdi o, o tarafa geçiyorum. Bunun bakımı var. Buradaki etkileşimi nedir? Burayla teması nedir? Sorumu sen hemen zaten gelen sorular olduğu için anlıyorsun.
Anladım konuyu. Şimdi buradan bir örnek gösterelim. Don tutma olayı demiştim ya, nem alma soğuk bölgelerde yapılır, sorun yok.
Soğuk bölgelere yapılıyor mu?
Ama bakın burada toprakla yakından çekerseniz toprakla ilişkisi olduğu için burada nem almaya devam ediyor. Burası örnek. Arkadaşlar bu şekilde bırakmışlar bunu. Ben özellikle bozdurmadım. Bu olumsuz bir örnek.
Aa, bu nem mi abi şimdi?
Nem, bu, bu nem. Şimdi öbür duvara geçtiğimizde biz bunun betonla arasına izolasyon koymuştuk. O izolasyondan dolayı nem işlemiyor. Bunun burasına toprağa temas ettirirseniz buraya nem almaya devam ediyor.
Evet.
Nem almaya devam ettiği süreç içerisinde o dönemde bir de buz tutma olayı olursa bu yüzeyde aşınmaya sebep oluyor.
Yani böyle bir ev yapmaya kalktıklarında insanların böyle bir beton koymak zorundalar mı?
Ya bir temel e, bina büyük olursa beton temel yapmakta fayda var. Küçük binalarda taş temeller yapılabilir. Taş suyu iletmez, izolasyon görevi görür. Ama büyük yapılarda binanın bütünlüğünü korumak için demirle, betonla güçlendirilmiş bir temel yapmakta fayda var.
Şimdi tabii burada böyle tatlı bir fanteziye kaçmışsınız. Böyle farklı farklı <laughs> renklerde. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Farklı farklı renklerde böyle üst üste koyarak sıkıştırma tekniğiyle bu hale getirmişsiniz. Böyle de yapılmayabilir. Tek olarak zaten bunu bulmak bir lüks. Bu kadar böyle renk değil mi?
Evet. Ya arkadaşlarımız e, ilk yapmanın heyecanıyla <laughs> biraz abartmışlar olayı. Aslında benim yorumum şöyle: bu kadar renkli olmasına gerek yok. Kalıptan sökülene kadar bunu ne yaptığınızı bilmiyorsunuz.
Çok tatlı bir şey böyle baksana. Pasta gibi bir şey çıkmış.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş şeye inelim abi. Dayanıklılık ve zarar görme, bakım.
Dayanıklılık, bakımla ilgili bir bakıma ihtiyacı yok bunun.
Anlaşılır bir vaziyette abi. Betondan farkı nedir? Badana yapılıyor, boya yapılıyor betona. Bunda ne yapılıyor?
Bunda badana boya yok, herhangi bir atıyorum mantolama ihtiyacı yok, dış cepheden koruma ihtiyacı yok, hiçbir ihtiyaç yok. Geleneksel kerpiç yapsanız her baharda onu bir bakıma ihtiyacı var. Yıpranan yerlerini tamir etmeniz gerekiyor, badana etmeniz gerekiyor.
İç tarafta çok tozlanma olur mu evin içinde?
Hiç, hiçbir tozlanma yok. Aslında su döküp Elinizi sürebilirsiniz. Elinize renk çıkmaz, dökülme yapmaz. Bir süre sonra da bu e, taş etkisine yakın bir kireç taşına yakın bir etki yapar. Şuradan hemen bir taş alayım. Şöyle. Bu şimdi yaklaşık bir aylık bir duvar. Bakın. Bir aylık bir duvar. Hemen buradan aldığım bir taşla sertliği, sesi görüyorsunuz. En çok sorulan sorulardan birisi depreme dayanıklı olup olmadığı.
Evet.
Şimdi aslında depremde e, kerpiç evlerin veya toprak evlerin yıkıldığı ile ilgili yanlış bir algı var. Mesela Erzincan depreminde çok kerpiç ev yıkıldığı söyleniyor. Doğrudur ama evlerin çatıları da toprak. Çatıları da toprak. O toprak çatılar belli bir süre sonra e, ahşaplar taşıyıcılık gücünü yitiriyor, çürüyor, eskiyor ve depremle beraber altındaki insanlara e, zarar veriyor. Ama biz bu tür yapılarda ahşap çatı, kiremit tarzı şeyler kullanıyoruz. Üstüne toprak koyduğunuz zaman fazla bir metrekarede fazla bir yük oluyor. Aslında e, gene betonarme yapılarda da e, insanları duvar öldürmüyor. O katlar arasındaki betonlar öldürüyor.
Betonlar öldürüyor.
Du- duvar insan öldürmez. Duvar, duvar e, hatta bir de benim tespitim veya e, bakış açım, bu duvar elli santim kalınlığında yapıldığı zaman ola ki çatı çöktü, bir şey oldu, ezilmez, insana o yaşam üçgeni denen üçgeni sağlar. Yani o elli santimlik duvar belli bir yerde yıkıldığını farz edelim. Bu zaten her yerde yıkılmaz bu duvar yani. Bir de biz bu apartman yapın demiyoruz, çok katlı yapın demiyoruz. Bir katlı, iki katlı yapılar yapın bunlar. Tabii bunun işte Tunus'ta, Fas'ta, deprem olmayan bölgelerde yedi sekiz kat olan toprak yapılar var. Biz deprem bölgesi olduğumuz için daha az katlı yapılar yapılabilir.
Bu arada senin ev ne kadar ayakta duruyordu abi? Yağmur gördü, çamur gördü. Kaç yıl?
sekiz yıldır, yıldır en ufak bir yıpranma yok.
sekiz yıldır ayakta. Evet. Şimdi içeri doğru gidiyoruz. Ee, bar duvarı yaptılar. O da bu şekilde. Böyle yapmayı tercih ettiler.
Burada renk yok.
Evet. Şöyle görüyorlar değil mi abi?
Aynen görünüyor.
Aynen. Bir led yapmışlar oraya. Böyle bir böyle tercih ettiler. Buraya da yaparken kaç kişi çalıştı burada abi? O dediğin dört beş kişi çalıştı.
Dört arkadaş. İlk yaptıkları uygulama buydu.
Evet.
Nisan gibi falan bir workshop düşünüyorum gene. Havalar biraz iyi olsun çünkü aslında günübirlik yapılan eğitimler var. Bu günübirlik eğitimlerle bu iş öğrenilmiyor.
Uygulamalı olarak görmek lazım.
Uygulama, bu iş beş günlük altı günlük eğitimle toprak seçiminden, kalıplamadan ve karışımla beraber sıkıştırmasıyla dahil toplam beş günlük bir eğitim.
Ve biraz çalışacak.
Toprağa temas edecek, toprağı hissedecek, kendi sıkıştıracağı toprağı kendisi bulup gelecek.
Evet, şöyle bir alandayız bu arada. Yani böyle bir yerin, mesela mekanınız vardır, bir şeyiniz vardır, ne bileyim böyle bir eviniz vardır, bir çiftliğiniz vardır. Ufak kafanızda bir şey vardır, bir set yapmak istiyorsunuzdur, bir ayrıntı, bir engel falan. Hani değerlendirilebilir. Şöyle bir şey çıkıyor abi ortaya şimdi. Sobayı yakacaksın değil mi birazdan?
<laughs> Evet, şöyle bir şey çıkıyor ortaya. İnsanın aklına gelir. Bu o şekilde tercih edilecek bir şey midir? Betondan ev yapmak mı pahalıdır, maliyetlidir? Genelde gelir değil mi? Bundan ev yapmak mı maliyetlidir falan şeklinde. Nasıl değerlendirilir bu konu?
Beton bir yapıdan hiçbir zaman daha yüksek bir maliyeti yok. Projeye göre yüzde otuz, yüzde kırk dolayında daha ekonomik de olabilir. Bir de şöyle diyeyim. Mesela ben daha önceki videoda kendi binamı kendim yaptığımı söylemiştim büyük oranda.
Evet.
Kendiniz yapabiliyorsanız çok çok ekonomik.
Bir de imece yapabiliyorsun.
İ M C yapabiliyorsanız, üç dört kişilik bir aile çalışabilecek iş gücünüz varsa bu işi kolaylıkla kendi kendiniz yapabilirsiniz. Tabii biraz da toprak kısmını yaparsınız ama teknik olarak çatı, tesisat gibi şeyleri birileriyle paylaşmak gerekir.
Senin ezberine ve tecrübene göre ortalama bir şey vermek gerekirse yüz metrekarelik bir sıkıştırılmış toprak ev kaça mal olur şu anda? Şu an günümüzde iki bin yirmi dörtte.
Şimdi bu e, soru biraz kapsamlı oluyor ve o kapsama göre ben ufak açı, açıklamalar yapayım. Bunu müteahhit olarak yapmakla imece olarak, olarak yapmak arasında maliyet farkı var. Müteahhit olarak yaptığınız zaman yirmi beş otuz bin lira civarında maliyet bildiriyoruz biz karşı taraf.
Metrekaresi.
Metrekaresi. Bu metrekare anahtar teslimdir. Anahtar teslim, kapısı penceresi takılıyor. Banyosu, mutfağı yok. Ama bunu arkadaşlarımız kendisi yaptığı zaman bunu on beş bin liraya da mal edebilirler yani.
En azından civarını öğrenmiş oldular.
Evet.
Murat'ın bahsettiği ekip biziz ve birkaç kişi daha var. Hatta Barış hocamız da var. Barış hocam, bilir misin?
Hop!
<laughs> Evet, biz bu toprak yapıyla burada karşılaştık. Tabii Erkan abinin sayesinde ondan biraz eğitimler aldık. Ondan sonra burada denemelerimizi yaptık. Böyle hep beraber imece usulü bir şekilde götürdük.
Bunu denemenizi tavsiye etmiyorum. <laughs> Akıl sağlığınızı yitirebilirsiniz. Gerçekten ekip çok e, kolektif çalıştı. Bizde kolektif çalışma bilinci var. Yani bunu yaparken keyif alıyorsunuz ama yanlış bir şey yaptığınız takdirde bu yaptığınız yapının baştan aşağı tekrar yenilenmesi diye bir şey söz konusu değil. İnip tekrar yapılması gerekiyor. O yüzden işin başından sonuna kadar sıkı bir takip gerekti ve gerçekten de eziyetli bir süreçti. Bunu ne istediğinizi bilerek yapıyor olmanız çok önemli. Aksi takdirde e, kaş yapayım derken gözle çıkabilir. Bunun eğitimini almakta fayda var. Biz eğitimli bireyler olarak <laughs> güzel bir şey yaptık diye düşünüyorum.
İsmim Mustafa Çağdaş Açık, inşaat mühendisiyim. Burada Eskişehir'den yola çıktım ve yolum burada kesişti. Bu arkadaşlarla, Barış hocamla
Tabii Çağdaş'la daha önce çalışıyorduk biz.
bir, biraz daha mazimiz var tabii. Geldik burada Erkan abinin sayesinde böyle bir yapıyla uğraştık. E, püf noktalarını öğrendik. Karışım oranı var, bir sıkıştırma oranı var. Bunların hepsi çok önemli. Yapamazsanız en baştan başlamanız lazım. Yani Bayağı bir emek harcanıyor burada. Şu kadarcık yapıda bile belki nerede top, totale vursak iki hafta falan uğraştık yani.
Ben bir şey eklemek istiyorum. İşin, işin sihri metreküp olarak koymuş olduğunuz toprağın içerisindeki karışım o günkü koymuş olduğunuz suyla doğru orantılı. Bunun bir harman şekli var.
Evet.
Sağ olsun Erkan abi bize öğretti. Böyle belden aşağı attığın zaman onun üç parça olmaması lazım diyor. O karışımı doğru yakalayamadığınız takdirde iyi günler.
Ben de yıllarca inşaatla uğraştım. Daha önce yüksek betonarme yapılarla çok uğraştık. Şimdi ekolojik yapılara ağırlık verdik ve burada Erkan abiyle tanıştık. Bu ekolojik yapı o kadar hoşumuza gitti ki biz de deneme fırsatı bulduk zaten. Böyle bir ekip olunca da güzel bir şey çıktı ortaya.
Bu bize
Ve şunu gördükçe de çok mutlu oluyoruz abi.
Ekibe katılmak isteyen varsa buyursun, bekleriz.
her zaman <laughs> kapımız açık.
Hep şeyi söylüyoruz konuşurken, yapımındaki güçlüklerden bahsediyoruz. Ama sanırım şeyi özellikle belirtmemizde fayda var. Binaya başlamadan önce veya bir duvara başlamadan önce mutlaka deneme blokları yapmak gerekiyor. Bu deneme bloklarının da on beş yirmi gün beklemesi gerekiyor. on beş yirmi gün sonra eğer karışım oranında sorun varsa çatlamaya, dağılmaya başlıyor. Mesela burada bu denemelerde hiçbir sorun yok. Bunlar e, öncelikle arkadaşlarımızın yaptığı denemeler, sonra duvara geçtiler. Deneme sütunları yapılmasında fayda var. Bir de bunları hazırlarken toprak seçiminde de e, gene kendileri toprağı seçtikleri için ilk etapta doğru toprağı seçip seçmedikleri, doğru karışım yapıp yapmadıkları bu deneme sütunlarında ortaya çıkıyor. Dolayısıyla yapılmasında fayda var.
Biz bunu şeyle de ölçtürebiliriz. Bir inşaatı yaparken bir beton numune alıyoruz beton dökmeden önce. Bunların basınç dayanımını yapıyoruz ki projeye uygun mu kısmı var.
Benzer bir e, tarz bu da.
A- aynı yani gibi.
E, aynı mantıkla. Bir de buradaki şey şöyle, betondaki ve buradaki tabii başka bir şey.
Kıyaslama olmaz.
Burada e, yanlış bir malzemeyle başlandığı zaman Yılmaz Erdoğan'ın film pilotosunda olduğu gibi üç yüz metrekare binayı yıkmak zorunda kalırsınız. Bir bina normalde yüz metrekare bir ev, üç tane ev yapıyorsunuz, yıkmak zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla önce e, deney yapıp yirmi gün bekleyip ondan sonra e, bu işi yapmakta fayda var.
Bu arada buna bir çatı yapacak mısın abi? Deminden beri aklımdaydı.
Ya onun çatısı hazırlık safhasında malzeme olarak.
Nasıl bir şey düşünüyorsun?
Ahşap çatı, biraz saçakları olacak duvarı dış etkenlerden korumak için. Bir de o saçakları olacak derken soğuk bölgelerde yapılır mı falan deniliyor ya.
Evet.
Soğuk bölgelerde de mutlaka saçaklı yapılar yapılmalı.
Sebep?
Yüzeyden inen su duvara nem olarak e, işlediğinde e, soğuk bölgelerde buz tutarsa, buz tuttuğu zaman beton bile patlıyor. Beton, tuğla, sıva hepsini patlatıyor zaten.
Dolayısıyla bir önceki videoda ben göstermiştim küçük bir yer. Altındaki takoz tuğla patlamış mesela. Takoz tuğla duvardan daha fazla erimişti. Buz tuttuğu zaman buz biliyorsunuz hacim artıyor. Hacim artınca da duvarda patlamaya neden oluyor. Bina e, saçaklı olduğu zaman nemden uzak kalacaktır. Normalde buna e, şu anda hortumla su tutun, içine işlemiyor zaten. Ama biraz önceki gösterdiğimiz o nem temasında e, o sürekli temas olduğu zaman içine işliyor. E, bu esnada da buz tutarsa duvarın yüzeyinde dökülme olabiliyor.
Bir şey söyleyeyim. Yani ben <laughs> kendimi tutamam. Şimdi böyle yapınca abi hani dökülmez dedik ya içeri. E bak şey var abi. Şimdi hani dökülür yani ama çok önemli değil. Konusu ayrı konu.
Bir süre sonra dökülmeyecek o.
Yani yeni olduğu için mi abi?
Yeni olduğu için abi. Şimdi şuradan dök.
Hani yağmur gördüğü için mi abi?
Ya hayır.
İçeride ayrı mı tepkimesi olur?
Şimdi yeni daha duvar.
Abi ev yapacağım, bana kızma yani. Hani soruyorum, öğreniyorum abi.
Şimdi zaten şöyle. Mesela e, bu bina ne kadar süre sonra kullanılır deniliyor. Bazı bu işle uğraşan arkadaşlar diyor ki kalıbı söktüğün zaman kullanılır. Kullanılmaz. Konu, konu açıldıkça bak başka konular çıkıyor. Bu duvar kuruma süresi dört ay beş ay. Bu içindeki nemi atma süresi dört ay beş ay. Siz bunu kışın yaparsanız belki bu altı ay. Yazın yaptığınızda üç aya düşebilir.
Önemli bir konu.
İşte bu duvar içindeki nemi atmadan binanın içinde yaşanamaz. O nem sizi hasta eder.
Peki taş evlerde içeride işte sıcağın soğuğun geçirmeme konusu falan var ya, hani sıcakta yazın rahatsın, kışın da içeride rahatsın. Telefon da çekmez, frekans da geçirmez. Aynı işlem bunda da geçerli mi?
Burada daha fazla. Telefon çekmez, e, sıcak soğuk ilişkisi çok iyi, enerji verimliliği çok iyi. Şimdi mesela benim bahçede iki tane ev var. Diğer küçük evde misafirler kaldığında bu toprak eve geldiklerinde bir içeride bir şey mi yakıyorsunuz diyorlar. İçerisi sıcacık.
Boş abi, halbuki bir şey yok.
Abi hiçbir şey yanmıyor aslında yani.
Yani demek oluyor ki kendinize böyle sıkıştırılmış topraktan, kerpiçten, topraktan ev yaptığınızda insanlarla iletişiminiz kesiliyor. Şaka tabii ki.
Uzun vadede e, enerji tasarrufu da sağlıyor. Mesela normal bir yapıda klima kullanıyorsanız veya bir takım ısıtıcılar kullanıyorsanız bunda yarı yarıyadan daha az kullanıyorsunuz.
Bir de şöyle bir sorun var abi. Genelde insanların merak ettiği de soru bu. Yasal olarak bunun karşılığı ne? Yani hani izin, ruhsat anlamında.
O da çok iyi. Şimdi statik olarak bir altyapısı olduğu zaman, çelik, beton, ahşap bir statik yapısı olduğu zaman yöresel belediyelere göre e, izin alınıyor. Niğde'de alındı, Kocaeli'de alındı, e, Çanakkale'de alındı. Alınmış örnekleri var.
Bunlar kişisel alınan örnekler mi?
Şahıs konut, konut, şahıs evleri.
Evet.
Ama buradaki şey şu, sadece toprak yapıyorum diye giderseniz ruhsat alamazsınız.
Nasıl gidecekler?
Bunun bir projesi olacak, e, statik projesi olacak. Taşıyıcı sistem ahşap, çelik veya betonarme bir taşıyıcı sistem istiyor. Sistem bunu istiyor. İzin alabilmen için bunu istiyor. Aslında tek katlı yapıda buna ihtiyaç yok ama yapı mevzuatında bu e, kerpiç yapılar kaldırıldığı için, yeri olmadığı için böyle bir statik altyapıya ihtiyaç var.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Böyle etrafında içindeki bilgileri vermek için can atan insanların olması çok güzel. Ben de paylaşımlarıma devam edeceğim. Bizim şu anda videonun içinde aklımıza gelmeyen sorular olabilir. Lütfen yorumlarda yazın. Altına biz cevaplamaya çalışacağız. Zaten takip ediyor. Sizin yorumlarınızı da görüyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.